Dünya üzerinde 200'den fazla bağımsızlığını ilan eden ülke var. Bunların her birinin ayrı bir kuruluş ve kurtuluş hikayesi var. Ama bir tanesi çok özel. Bu ülkede yaşadığım için değil, gerçekten de objektif tarihsel anlamda baktığınızda da çok özel bir yeri var. Dünyanın en güçlü devletlerine karşı meydan okuyan ve bu meydan okuyuştan doğan bir çocuk Türkiye Cumhuriyeti. Şimdi İstiklal Marşımızı kızlarımızdan dinliyoruz. Çatma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban alayım cehine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakka tapan. Milletimin istiklal. Ben ezelden beri de hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam. Taşarım. Garbına fakını sarmışsa çelik zırhı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma. Sakın siper et gövdeni. Dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı, verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak, toprağı sıksan şu eda. Canı, Cananı bütün varımı alsın dahi da Etmesin tek vatanımdan Beni dünyada cüda Ruhumun senden ilahi Şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde Benim inlemeli O zaman Vecdile bin secde eder Varsa taşım Her cerihamdan ilahi Boşanıp kanlı yaşım Fışkırı ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmi Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.